Ancak ilk dosyamız çok iyi bildiğimiz biriyle ilgili. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından beri bir isim var ki sürekli şekilde bizi hep arkasından koşturuyor. Dünyayı şaşırtıyor ve bir türlü de gündemden inmiyor. Bu isim Mehmet Ali Ağca. Ağca şu anda İtalya'da müebbet hapis cezası çekiyor. Kısa bir süre öncesine kadar bütün dünyanın gözü Ağca'nın üzerindeydi. Son zamanlarda bir unutulur gibi oldu ancak şimdi yine gündeme girecek gibi görülüyor. Zira Ağca otuz ikinci güne yaptığı önemli bir açıklamayla üstü örtülü duran bir dosyanın kapağını açtı aynı zamanda. Ağca İtalya'dan Türkiye'ye geri verilmesini istedi. Resmen yazısıyla başvurdu. Cezasının geri kalan bölümünü Türkiye'de çekmek istediğini belirtti. Şimdi hepiniz olur mu buraya gelirse İpekçi cinayetinden dolayı idam mahkumiyeti onu bekliyor diyeceksiniz. Ancak sıkı durun, İtalyan hükümeti affettim derse ve Türkiye'ye verirse Ağca burada serbest kalacak. Çünkü İtalya'da hapiste kaldığı süre Türkiye'deki cezasına sayılacak. İnfaz yasası uyarınca cezasını çekmiş olarak kabul edilecek. Ve bu arada da e, İpekçi davası bundan önceki infaz ve pişmanlık e, yasalarıyla düşmüş vaziyette. Yani idamla e, tekrar buraya geldiği zaman idam edilmesi, müebbet hapiste yatması bile söz konusu değil. Yani serbest. İtalyanlar ise bu konuda tereddütteler. Yani Ağca yine gündemimize giriyor. Yusuf Akçura ile Ağca'yı kaldığı Ancona'daki hapishanede bulup konuştuk. Benim bu ikinci karşılaşım oluyor. altı yıl önce de yine otuz ikinci günde sizle buluşturmuştum. Ancak bu defa doğrusu çok farklı bir Ağca'yla karşı karşıya geldim. Mehmet Ali Ağca. Türkiye bu ismi ilk defa bir Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuz günü duydu. Türk basınının en değerli yazarlarının başında gelen Abdi İpekçi vurulmuştu. Ülke birbirine girdi. İpekçi, uzlaşıdan yana kavga yerine uygarca tartışmayı tercih eden, bir tarafı değil madalyonun her iki yanının da gösterilmesini öğreten bir insandı. Kısa bir süre sonra İpekçi'nin katili bulundu. Mehmet Ali Ağca adında bir gençti ve suçunu da hemen itiraf etti.
Şahsen bir kere gördüm. Kesinlikle hayır. Tek başıma düşündüm ve yaptım.
Ancak iş bu şekilde bitmedi. Ağca soruşturma sırasında çok açık bir mesaj verdi. Ben hapishaneden kaçacağım ve ardından da bir devlet adamını vuracağım. Ağca bu dediğinin birinci kısmını yirmi beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde gerçekleştirdi. Askeri hapishaneden içeriden yardım edilerek kaçırıldı. Bir süre sonra da Milliyet Gazetesi'ne bir yeni mesaj yolladı. Yakında Papa'yı vuracağım.
Ağca yine sözünü tuttu. on üç Mayıs bin dokuz yüz seksen bir günü Roma'da özel bir tören vardı. Papa açık arabasına binmiş ve halkın arasına çıkmıştı. Bazıları ellerini öpüyor, bazıları ona dokunmaya çalışıyorlardı. Milyarlarca insanın dini liderine ulaşmaya çalışıyorlardı. İşte tam o sırada birdenbire bir silah sesi duyuldu. En olmayacak, en inanılmayacak olay gerçekleşmişti. Biri Papa'ya ateş etmişti. Papa yanındakilerin kollarına yığılırken silahı tutan eller hemen oracıkta yakalanıverdi. İsim aynı isimdi. Mehmet Ali Ağca. Sadece İtalya değil, bütün dünya hayret içinde kalmıştı. Bir Türk Papa'yı öldürmek istemişti. Bunun nedenleri üzerinde büyük tartışmalar başladı. Uzun süren soruşturmalar, ardından yine son derece uzun bir mahkeme ve ardı arkası gelmeyen komplo teorileri. Mehmet Ali Ağca'nın olayın ardında Bulgaristan'ın bulunduğunu iddia etmesi olayı bir anda Doğu-Batı sürtüşmesine dönüştürdü. Ağca soruşturma süresince hırslı ve iddialıydı. Hakimleri ve mahkemeyi reddetti.
Ben bir İtalyan mahkemesinde yargılanmayı asla kabul etmeyeceğim. Bu yüzden hiçbir şeye cevap vermeyeceğim. Mahkeme bitmiştir derken benim için mahkeme.
Ancak yine de müebbet hapisten kurtulamadı. İşte o günden bu yana, yani tam on dört yıldır Ağca İtalya'da hapis cezasını çekiyor. on yıl boyunca özel korunan bir hapishanede hücre cezasını doldurdu. Tek başına bir hücrede yaşadı. Ağca'yı bundan altı yıl önce de otuz ikinci günde e, konuk etmiştik. O zaman da iddialıydı.
Ben burada ölmeyi de göze almıştım. Çünkü öldürmeyi bilen ölmesini de bilmeli.
Ancak bu defa yaşlanmış, sakinleşmiş bir Ağca ile karşı karşıya geldik.
Küçük bir hücrede kalıyorum tek başıma. iki üç metrelik bir hücre. Sabah yedide kalkıyorum. Biraz jimnastik yapıyorum. Daha sonra sabah haberlerini dinliyorum televizyonda. Daha sonra bir bardak süt içiyorum. Yani bir bardak süt açlıktan ölünmeyecek kadar bir şey.
Ee, peki bu öğlene kadar böyle mi geçiyor?
Evet, öğleye kadar öyle. Daha sonra öğle yemeği var işte. Ondan sonra biraz e, haberleri seyrediyorum, dünya haberlerini. E, daha sonra akşam e, yaklaşık saat dokuzda, onda falan uyuyorum. Allah'a şükrettikten sonra da.
Buradaki hayatında hiç etrafındaki mahkumlarla dostluk kurmuyor musun? Onlarla arkadaşlık etmiyor musun? Ee, kim var mesela bunların içinde en fazla?
Hiç arkadaşım yok. Tek başıma. Yani bir çölde hissediyorum kendimi.
Kimseyle konuşmuyor musun? Ee...
Konuşuyorum fakat e, hani iş olsun diye, öyle, zaman geçsin diye. Hmm, hiçbir arkadaşım yok. Sadece tek başıma koşuyorum, biraz hareket ediyorum.
Yani insanlarla selamlaşıyorum fakat yani sıradan.
Kimler var etrafında mesela?
E, Mahkumlar var, sıradan mahkumlar var. Bu cezaevinde siyasi mahkumlar yok. Hepsi sıradan mahkum nasıl deniyor yani.
Yani
Suçlular yani, suçlu insanlar hepsi.
ne yapmış? O onu vurmuş, öbürü onu şey yapmış.
Evet, soygun, cinayet, esrarkeş şikayelerinden insanlar yani.
Ee, kaç yıl hücrede kaldın?
Ee, on yıl tek başıma bir hücrede kaldım. on yıl. Bu on dördüncü yıl. Yani on dört yıl cezaevinde kaldım.
on yıl hücre, ondan sonra
dört yılda normal cezaevi. on dört yıl. Yani az değil. Türkiye'de birçok cinayet işleyip on yıl sonra özgür olanlar var. Bunu gayet iyi biliyorsunuz siz. Şayet adalet e, intikam değilse on dört yıl e, az değil yani bir yaralama olayı için.
hücreyle şimdiki hayatın arasında ne fark var?
Ben oldukça büyük fark var. Çok büyük fark var. Çünkü burada insanların arasındayım. Hiç değilse insanları görebiliyorum. Hiç değilse güneşi görebiliyorum. Yani on yıl sürekli hücrede kalmak e, korkunç bir şey yani. Felç edici bir ceza.
Ben seni son gördüğümden bu yana e, din konusunda çok e, ilerleme kaydettin galiba.
Elbette.
Dine mi verdin kendini?
Elbette ben Mesih'im. Mesih demek Tanrı'yı yeryüzünde temsil eden tek insan demek. Evet, bunun için ben sadece Allah'ın yolunda yürüyorum.
Yani bunun e, şu din veya bu dinden bir e, ilgisi yok diyorsun e, anladığım kadarıyla. Ben Tanrı'nın e, temsilcisiyim.
Elbette ben e, Müslümanım. Hani bunu e, apaçık belirteyim. E, Allahu Ekber, Kur'an-ı Kerim rehber. Ben Müslümanım fakat ben Hristiyanlara da hitap ediyorum. Yahudilere de hitap ediyorum. Onlara diyorum ki benden başka kainatta hiçbir Mesih yoktur. Ne ruh olarak ne de vücut olarak. On, bunun için beni bekleyen Hristiyanlara ve Yahudilere diyorum ki beni dinleyin. Size dünyanın sonunu bildiriyorum ve ben sadece sizin gibi bir insanım diyorum.
Çok zayıflamışsın. Neden?
Ve bunun için elbette hücrede kalmak, cezaevinde kalmak, sürekli daha sonra sürekli Türkiye'yi düşünmek, Sürekli hasret içinde olmak, bütün bunlar insanı zayıflatıyor elbette.
E, hastalığın var mı?
yedi yıl, tam yedi yıl ciğer hastalığı, verem hastalığı, evet, diğer birçok hastalıklara yakalandım fakat yine de yaşayabildim yani Allah'a şükürler olsun.
Tüberküloz. Kitap yazıyor musun? Hayatını yazıyor musun? Çok e, enteresan ve... E,
Yazdım, yazdım ve Türkiye'ye gönderdim. Nasıl olur? Anlamıyorum, nasıl yayınlanmadı bu kitap?
e peki hayatında bütün olayları da anlatıyor musun? Abdi İpekçi olayını...
Bütün olaylar, bütün olayları anlattım.
Kaç sayfa tuttu?
Ee, yüz on bir sayfa.
yüz on bir sayfada bütün olayları anlatamazsın.
E, kısaca biliyorsun bu bir sanat olayı yani yazabilmek.
Anlayana diyorsun yani. Yani an, anlaması. Hayır, ben de kitap yazdım, çok kitap yazdım ama yüz on bir sayfada senin hayatında geçen olayları anlatılacak bir kitap yazılabileceğine inanmıyorum.
E, ben yazdım çünkü yazmayı biliyorum yani, yazmayı bildiğim için.
Peki e, Türkiye'den haberleşebiliyor musun? Yani Türkiye'den haber alabiliyor musun?
Hayır, hiç haber alamıyorum Türkiye'den. Birkaç kez kardeşimle görüştüm, hepsi bu.
Yani şu anda Türkiye'de ne olduğunu bilmiyorsun.
Bilmiyorum, sadece Demirel'in Cumhurbaşkanı olduğunu, Tansu Çiller'in Başbakan olduğunu duydum, hepsi bu.
Ee, şeyi, e, en çok neyi, kimi, neyi özledin mesela Türkiye'de? Yani Türkiye'yi özledin mi bir kere?
İnsan her şeyden evvel elbette kendi memleketini, kendi ailesini özlüyor elbette. Kendi şehrini, İstanbul'u hatırlıyorum. Ankara'yı, Malatya'yı hatırlıyorum. Okul yıllarını, arkadaşlıkları hatırlıyorum elbette. İnsan kendi çevresini özlüyor. Yani en önemli olan bunlar yani. Duygular yani. Hasret. Evet, en çok bunları özlüyorum.
Yani ilk gideceğin yer İstanbul değildi, Malatya mı oluyordu?
İstanbul olsun, Malatya olsun, Türk toprağı olsun da yani Türk sınırlarına kavuşmakla mutluluk duyardım gerçekten. Umarım Türkiye'ye dönebilirim bir.
İşte Mehmet Ali Ağca'nın sürpriz girişimi bu noktadan kaynaklanıyor. Bir an önce Türkiye'ye dönebilmek. Gerekçesi de son derece basit. Cezasının geri kalan bölümünü Türkiye'de tamamlamak istiyor. İtalyan yasalarına göre de bu mümkün. Üstelik Ağca'nın artık geri dönüş için bir korkusu da yok. İpekçi'yi öldürmekten dolayı gıyabında verilen idam cezası son çıkan infaz pişmanlık yasasıyla siliniyor. Yani Türkiye'ye dönüp pişman olduğunu belirttiğinde hapse dahi girmeyecek. Geriye bin dokuz yüz yetmiş dokuz Kasım'ındaki hapishaneden kaçış cezası kalıyor ki o da bugüne kadar çektiği cezalarla karşılanıyor. Yani Ağca Türkiye'ye dönebildiği takdirde kısa sürede serbest kalabilecek. İtalyanları rahatsız eden nokta da bu. Ağca'nın cezasız kalması. Ağca başka birini vursaydı mesele yoktu. Serbest bırakılırdı. Ancak Papa'yı vurması bir türlü affedilemiyor.
Ben İtalya'dan Türkiye'de bir cezaevine nakledilmek istiyorum ve bunu İtalyan Bakanlığı'na bir dilekçeyle belirttim. Umarım ki Türk devleti benim Türkiye'ye nakledilmem için elinden gelen her şeyi yapar. Yani ben bir Türk vatandaşıyım. Allah'a şükürler olsun. Müslüman olmaktan, Türk olmaktan gurur duyuyorum. on dört yıl cezaevinde kaldım. on yıl hücrede kaldım. İtalya'da on on beş cinayet işleyen Kızıl Tugayların şefleri yarı özgürlük elde ettiler ya da özgürler. Niçin ben bütün bunlardan mahrum olayım? Ben de kendi ülkemize dönerim.
Buradaki cezaevi ile e, Türkiye'deki cezaevi arasındaki bir farklılık e, olmaz mı acaba?
Hiç farklılık yok. İnanın ki zerre kadar farklılık yoktur. Yani bak, gazetelerin yazdıklarına falan bakmayın. Zerre kadar farklılık yoktur. Hiç değilse Türkiye'de insan e, sürekli e, ziyaret, ziyaretçisi olur.
Hayır ama e, Mehmet Ali bir taraftan da niye affetsinler? Onu kendi kendine şey yaptım hani a, ortada çünkü Papa var.
İyi de Papa benden çok daha iyi bir durumda. Bu hadisenin de olağanüstü bir olay olduğunu çok iyi biliyor Papa ve İtalyan hükümeti de biliyor. Ben hiç kimseyi öldürmediğime göre niçin e, müebbet hapse mahkum olayım ki?
Peki e, Mehmet Ali bunu senden daha önce de konuştuk. E, Abdi İpekçi olayı. Biliyorsun ki Abdi İpekçi olayı benim için de son derece önemli. Türkiye'de çok kimse için çok önemli olduğu gibi. E, ve senin itirafın var. Ve bu itirafını da e, hatırlıyorsun.
Bunlar e, hikaye on altı yıl evvel olmuş hikayeler. Şimdi Türkiye'de on binlerce insan öldürüldü. Ben bu konuyu e, yeniden e, e, konuşmak istemiyorum hiçbir şekilde. Çünkü e, İtalya'yı ilgilendiren bir olay değil. Fakat olmuş veya olmamış, ben Türkiye'ye dönersem Türkiye'de konuşuruz bu olayları.
Mehmet Ali oldu mu? Ama Abdi İpekçi de çok önemliydi. Başka konuşulacak çok şeyler var ama e, o bakımdan e, şey vardı. Mesela en çok e, herkesin de çok e, merak ettiği, benim de çok merak ettiğim e, hapishaneden kaçma e, olayıydı. Değil mi? Hapishaneden tek başına kaçmadın. Sana yardım ettiler de kaçırdılar.
Bu bir e, komplo falan değil, yani basit bir olay esasında. E, cezaevinden kaçma, e, tek başıma kaçtım. Fakat bu da bir kaderin bir olayı yani. Buradan Vatikan'a ulaşabilmek için. Vatikan'a ulaşabilmek için. Dedim ya, bu Vatikan olayı olağanüstü bir olay. Bunun için e, biliyorsunuz Türkiye'de mektup yazmıştım Papa'ya. Papa'yı vuracağıma dair. Daha sonra bu olay gerçekleşti. on üç Mayıs seksen bir.
Sen o zaman vuracağını biliyor muydun Papa'yı?
Hayır, öyle bir şey yoktu.
Hikaye olsun diye yazmıştım. Hikaye olsun diye tehdit etmiştim. Fakat bir buçuk yıl sonra olay gerçekleşti. Daha sonra bu olayın bir mucize, uluslar bir mucize olduğunu, olağanüstü bir olay olduğunu anladım.
Kendini birden Roma meydanında buluyorsun.
Evet.
Elinde tabancayla ve şöyle çekiyorsun tabancayı.
Evet. Yani, yani gökten in, indim demiyorum elbette fakat böyle bir niyetim yoktu yani. Daha sonra bin dokuz yüz seksen bir yılında birden aklıma geldi, hatırladım. Olay oldu yani, hepsi bu.
Mehmet Ali'nin hatırladığı olay herkes için çok karışık. Buna göre Ağca Papa'yı kendi kendine vurmadı. Tanrı'nın emriyle vurdu. İşte bundan dolayı kendini Mesih yani Tanrı'dan mesaj getiren insan olarak görüyor. Meryem'in üçüncü sırrını dünyaya indiren insan olduğuna e, inanıyor. Meryem'in üçüncü sırrı nedir? Hristiyan dünyasında çok kişinin inandığı bu olay on üç Mayıs bin dokuz yüz on yedide Portekiz'in Fatima köyünde geçmiş. Hristiyanların Meryem anası üç çocuğa görünüp üç sır bırakmış. Sırlardan ikisinin iki dünya savaşı ile ilgili olduğunun anlaşılmasına rağmen üçüncü sırrın ne olduğu bilinmiyor. Meryem ananın göründüğü küçük çocuk da bugün hala yaşıyor. Çok yaşlı bir rahibe. Ölmeden bu sırrın açıklanması söz konusu değil. Ancak çok yaygın bir inanca göre bu üçüncü sır Meryem'in dünyanın sonu ile ilgili uyarısıymış. Papaya suikast dünyanın sonunun yaklaştığına işaretmiş. Ağca bu olayı bir delil olarak niteliyor ve kendinin Mesih yani mesajcı olduğunu söylüyor. Papa'nın olayda ölmemesini de bu mucizeye bağlıyor. Bunun nedeni de suikastten iki yıl sonra yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz seksen üçte Papa'nın hapishaneye yaptığı ani ziyaret ve Ağca'yı affetmesi. Baş başa geçen, kimsenin duymadığı bu görüşmeden sonra Ağca giderek artan biçimde Vatikan'ı her şeyi bilmesine rağmen suskunlukla suçlamaya başladı. Papa dışarı çıkarken ne konuştuklarını açıklamayacağını söyledi. Yani bu konuşmada bir sır olarak kaldı. Sence e, gerçekten e, Ağca kim? Yani e, Ağca e, katil mi, terörist mi, Mesih mi?
Ben Mesih'im, bakın bu kesin bir gerçek. Bunu herhangi bir şahsi çıkar için söylemiyorum veya şöhret olmak için veya bir megalomanyaklık falan için değil. Ben kesin olarak Mesih'im. Bu dünyanın en önemli olayıdır yani. Benim Mesih oluşum, yeryüzüne gönderilişim ve dünyanın sonunu açıklayışım dünyanın en önemli olayıdır. Çünkü bu yeryüzünde, geçmişte ve bu nesil içindeki düzinelerle, milyarlarca insanın kaderini belirleyecek bir olay.
Bütün bunları tekrar, filmi tekrar geriye alsak, tekrar yaşasan hangileri yapmazdım dersin?
Ee, bu sıradan insanlar için mümkün.
Bizler için.
Evet, bütün insanlar. Fakat ben görünüşte insanım. E, bunu belirteyim. Benim sadece dış görünüşüm insan. Ben sadece insan şeklinde bir melekten başka bir şey değilim. Bunun için benim hayatım bütün insanlık tarihinde tek bir hayattır. Bunun hiçbir benzeri yoktur ve olmayacaktır.
Ne zaman bu anlaşılacak?
Ee, anlaşılsın anlaşılmasın. iki bin kırk yılından önce bütün dünya yok edilecek. Yani dünyanın sonuna geldik. Bu insanlığın son nesli. Kesin olarak bütün insanlık yakında yok edilecek ve dünyadan sonra, kıyamet gününden sonra yepyeni bir galaksi imparatorluğu oluşacak. İnsanlar yeniden dirilecekler. Kainatı yaratan insan, Tanrı insanları yeniden diriltmeye kadirdir elbette. O zaman, o zaman ben kesinlikle kral olacağım. Bütün insanların, bütün tarihin kralı ben olacağım. Yani bu sayıklama değil, bu kesin. Bir gün işte kral olunca, galaksi imparatorluğunu yönetince bugünleri hatırlayacağım. Ağca diyeceğim. Zayıf olduğun günleri hatırla. İktidarı koruyabilmek için, yeniden o günlere düşmemek için sürekli geçmişi hatırla. Evet, bugünün yani cezaevinde kalmamın, bu e, korkunç durumda bulunmamın da Tanrı tarafından e, bir sebebi var yani.
Mehmet Ali, onu soracağım. Gerçekten buna inanıyor musun?
Evet, kesin deliller var elimde. Bunu insanlara göstermek imkansız fakat kesin olarak biliyorum. Bilmesem hiçbir şekilde söylemezdim.
Türkiye'ye gidemezsen nerede yaşarsın?
E bakın, Türkiye olmasa Costa Rica'ya veya Brezilya'ya gitmeyi düşünüyorum. Bu Costa Rica olayını anlatayım da.
Ha, niye?
yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz seksen dört yılında Costa Rica Cumhurbaşkanı, Costa Rica'nın başkentinde Cumhurbaşkanı, İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı, Dışişleri Bakanı yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz seksen dörtte uluslararası bir basın toplantısı düzenlediler ve şöyle dediler. Ağca Costa Rica'ya gelince biz onu ülkemizde misafir etmeye hazırız. Bakın bu dünya tarihinde görülmemiş bir şey yani. Costa Rica'da beni kim tanır? İtalya nere, Türkiye nere, Costa Rica nere?
İşte bu olay, yani bu olay da tek başına benim Mesih olabileceğimi anlatmaya yeterli bir delildir. Kim bu adamlara fısıldadı Ağca ülkenize davet edin diye? Sadece dünya çapında bir güç, bir devleti bu şekilde hareket etmeye e, ikna edebilir. Yani bu da benim Mesih olduğumu gösteren bir neden.
Brez- Brezilya niye?
E, Brezilya'da uzak bir ülke yani, öyle uzak bir ülke. İşte ise Avrupa'da kalabileceğimi zannetmiyorum.
İtalya'da kaldı.
Brezilya veya Avustralya gibi herhangi uzak bir ülkeye gitmeyi tercih ederim.
Paran var mı Mehmet Ali?
Hayır. Meteliksiz bir insan, fakir bir insan. Allah'a şükürler olsun, para, paranın hiçbir önemi yok yani. Önemli olan insanın e, gerçek düşüncelere, duygulara sahip olabilmesi. Ben gereken duygulara ve düşüncelere sahibim. Müslümanım, Türk'üm, Mesih'im. E, bunlar hiçbir paranın, hiçbir iktidarın elde edemeyeceği değerler.